Funda Hanım merhaba.
Merhaba Esra Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. dört Haziran'da kınanız olacakmış.
Evet.
beş Haziran'da da düğün.
Evet Esra Hanım, doğrudur.
dört Haziran'da da Kadir Bey buradaymış.
Evet, doğrudur. Ben e, daha öncesini isterseniz size kısa bir özet geçeyim.
Tabii.
E, şimdi olay bir ay önce biz Facebook aracılığıyla tanıştık. Daha doğrusu Kadir Bey e, bana arkadaşlık isteği gönderdi. İlk yazışmalarda zaten duruyor. Konuşmaya başladık. Konuşmalar devam ederken e, Kadir Bey dedi ki e, ben ciddi evlilik düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz falan muhabbet olduktan sonra ben de dedim evet, ben de evlilik düşünüyorum. O zaman dedik Kadir Bey e, ailenize açıklayın dedi. Ben de aileme açıklayacağım dedi. Tamam, buraya kadar her şey normal ama biz hiç yüz yüze gelmedik. Şimdi
Şu anlattıklarınızın hepsi Facebook'ta. Önce yazışıyorsunuz, tanışıyorsunuz, sonra telefonla görüşüyorsunuz, sonra biz evlenelim diyorsunuz, sonra nişanlanıyorsunuz.
hayır, hayır, hayır Esra Hanım, hayır o şekilde değil. Kadir Bey sonra beni e, almaya geliyor İstanbul'a.
Ha tamam.
Ha, Kadir Bey beni almaya geliyor İstanbul'a. E, akşam da sekizde otogarda oluyor. Ben de otogarda oluyorum. Ailesinin her şeyden haberi var.
Tabii senin ailenin de var. Ailen de istiyor, onaylıyor.
Evet. Hayır, ailem dedi ki istemiyor. Annem dedi ki git kızım o zaman görüş ailesini tanı, ona göre olumlu olup olmayacağını döndüğün zaman bize anlatırsın.
Tamam.
Kadir Bey benim numaramı arkadaşlarına vermiş, Facebook adresimi arkadaşlarına vermiş, ee, bana, aileme, çevreme e, ve öğretmen arkadaşlarıma, velilerime mesajlar atılmış. Ve bunun üzerine ben Kadir Bey'i aradım. Kadir bunlar bunlar böyle mi diye. O da hayır, ben hiçbir şey söylemedim. Yapmamış olduğu, söz verip de tutmamış olduğu o, o, olaylar olduğu için ben e, ona karşı güvenimin kalmadığını ve bu işin olmayacağını dile getirdim.
Peki yani içeriği merak, şunu merak ediyorum sadece. İçeriğini söylemek zorunda değilsiniz. Sizin öğretmen arkadaşlarınıza, yakınlarınıza mesaj. Hani biz Funda Hanım'la küstük, lütfen bizi barıştırın mı, yoksa sizi suçlayıcı şeyler mi yazmış?
Beni suçlayıcı şeyler, daha doğrusu farklı, yapmam, yapmamış olduğu şeyleri yaptığı olarak göstermiş. Benim e, kişiliğime zarar verici şeyler. Zaten biz e, bu olayı babam öğrendikten sonra biz zaten hukuk yoluna başvurduk.
Evet.
Hukuk yoluna başvurduk kendisine. Çünkü şahitlerim de var. Onun çevresinden de şahidim var.
Peki siz e, bu tartışmadan sonra Kadir'i aradınız, arayı düzelttiniz mi?
Hayır. Kadir Bey'i evet aradım. Ben numaramı değiştirdim. Çünkü Kadir Bey'in çevresinden bana mesajlar, tehdit mesajları da geliyordu.
Hanımefendiyi tanımadığınızı mı iddia ediyorsunuz?
Yok, tanıyorum ama şöyle ben anlatayım size. Burada herkesin ailesi var. Benim de iki tane ablam var, benim de bir tane annem var. Ona bir kere soruyorum. Madem affedersiniz çok iyi bir kızsın, tanımadığın bir erkeğin evine niye geliyorsun?
Yani bu kadar leş, bu kadar çirkin.
Hayır, tanışmaya, düğün için, düğün için diyorum ben.
Siz nasıl, nasıl bir erkeksiniz? Biz biraz önce buradan neyi bahsettik ya?
Hayır, düğün için tanımadığı bir erkeğe diyorum. Neden hani her şeyi göz alıp da birisine gidiyor?
Hangi mantıkla bunu söylüyorsunuz ya?
Ablacığım ama ben hayır.
Çıkar mısınız dışarı?
Terbiyesiz. İşte biraz önce bahsettiğim zihniyet buydu. Birini kandırana, bir kıvama getirene kadar her şey en son noktaya geldiği zaman tanımadığınız birinin.
Esra Hanım.
La havle ve la kuvvet illa billah.